Mehri?
Mutfaktayım.
Nerede?
Ne nerede?
Zarf ulan, zarf nerede?
Attım.
Ne? Lan manyak, niye attın? Nereye attın?
Şaka şaka orada.
Heh.
Ne var onun içinde?
Yok bir şey. Açmadın bunu değil mi?
Niye açayım ki?
Kimse gördü mü?
Yo. Ne var onun içinde bu kadar önemli?
Ne yemek yapıyorsun sen?
Patates.
Kıyma da koy.
Ne demek amcam seni Halil'e düşünüyor diye? Sen kendin karar veremiyor musun? Neymiş adam sevdalıymış.
Sevdası batsın onun.
Niye? Nesi varmış Halil'in?
Kızım senin gönlün hala ötekinde değil mi? Süryani çocuk. Adı neydi?
Yusuf, ama açma o konuyu.
Korkma Bennu, söyle açık açık. Bizle konuşmayıp kimle konuşacaksın? Biz de zamanında aşık olduk herhalde. Değil mi hala? Halam da aşkı iyi bilir.
Olmayacak sevda herkese acı verir. Bundan böyle akıl önde gidecek Bennu için. Dahasını kurcalama Cesur.
Annemdir.
Allah Allah.
Alo?
Alo, Bennu. Bennu ne olursun konuş benimle.
Ne söyleyeyim?
Ahuzar mı?
İyiyiz. Gelme sakın.
Seni görmeden gitmem Bennu. Şart olsun gitmem. Bak bu son Bennu. Son bir defa göreyim, daha yokum artık ha.
Yusuf gelme sakın.
Versene şunu bana. Alo Yusuf. Ben Cesur. Bennu'nun kuzeni.
Evet abi, benim de.
Açık ol kardeşim. Nedir istediğin? Bennu'yu mu görmek istiyorsun?
Evet abi. Son kez görebilir miyim abi? Ya bir dakika olsa yeter. Ne olursun müsaade et be abi ya.
Canım kardeşim ne müsaadesi? Kimden müsaade istiyorsun? Bennu istiyorsa gel tabii.
O oğlan buraya giremez.
Cesur abi olmaz.
Niye olmuyormuş? Sevmiyor musun? Başkasına ne? Amcama ne?
Sen çizmeyi açtın Cesur. Allah'ım sen sabır ver. Bela kapıdaymış da haberimiz yokmuş. Bu kapı açılmayacak. O çocuk bu eve girmeyecek. Benim iznim yoktur.
Hala ben buradayım. 2 dakika.
Cesur abi ne olur söyle gitsin.
Cesur, aklını başına devşir. Bu kapının ardı felaket. Bu işler şakaya gelmez.
2 dakikayla kimse ölmez.
Olmaz dedim Cesur. Cesur! O...
Ya ne olur açın. Son kez görüp vedalaşıp gideceğim ya.
Bennu?
Gitsene oğlum.
Bennu? Bennu?
Hemen gönder onu.
Bennum? Bennum? Ben sensiz ne yapacağım?
Gönder onu diyorum.
Yusuf.
Şşş, ağlamayacaksın ha.
Yusuf niye geldin? Yapmayacaktın Yusuf.
Sil gözyaşını Bennum. Ben seni hiç unutmayacağım. Ama sen beni unut demeye geldin Bennum.
Git hadi Yusuf ne olur. Babam gelir. Çabuk git ne olur.
Ya tamam gelmez daha.
Sen bizim toprağın evladı değil misin? Kovulduğun kapıda ne işin var? Git hadi buradan. Sonu çok kötü olacak.
Hala.
Cesur.
Nizar Bey, arabanız hazır. Nizar Bey, iyi misiniz?
İçimde bir sıkıntı var Halil. Hiçbir yere sığamıyorum. Hayırlar olsun.
Biz arkadaşız. Tabii görüşürüz ama az kaldı. Biraz daha sık dişini Dilan. Şu sınavı kazan.
Zaten çok çalışıyorum Civan. Hep evdeyim. Seni görmek bana iyi geliyor.
Yine göreceksin. Daha dur. İleride çok arkadaşın olacak. Ama önce hedefine ulaş. Bak biz de Merve ile yeni bir projeye başladık. Hep bir şeyler için uğraşmak gerek.
Ben sen seversin diye bir şiir ezberlemiştim verdiğin kitaptan. Sana okumak için.
Hangisi?
Boş ver.
Bak okumazsan göndermem.
Utanırım ama.
Saçmalama.
Ben nerede bir çift göz gördümse tuttum onu güzelce sana tamamladım. Sen binlerce yaşayasın diye yaptım bunu. Sırf bunun için yaptım. Cemal Süreyya. Beğendin mi?